diye düşünüyorum yani bu şekilde.
Ve aynı ve aynı zamanda e, aslında alternatif olarak Rusların Türkiye'ye daha çok gelebileceğinden de bahsettiniz.
Evet.
Bu konuyu çok az açabilir misiniz acaba?
Yani Ruslar e, zaten geliyordu e, ve inanır mısınız uçaklarda şu anda e, dostlarımız burada İstanbul'da, e, İç Anadolu'da, şey, İç Anadolu'da ve Akdeniz'de kalıyor ve uçaklarda yer bulamıyorlar. Uçaklarda yer bulması için e, inanın on bin dolar, on bin dolar bile yapsak biletleri şu anda e, yer bulunacak bir durumda değil. Ve Ruslar çok daha fazla bugünkü dostluklarımızı uzattığımız elinin değerini biliyorlar. Ve dostlarımız inanın e, ülkeden ve Sayın Cumhurbaşkanlığımızın izlediği politikadan çok memnunlar. Hem Azeri dostlarımız hem Rusya'da yaşayan e, dostlarımız hepsi ülkemizin ve izlediğimiz tavırdan dolayı biz, biz iş adamları olarak bir turizmci, İstanbul Dış Ticaret Komitesi'nin meclis üyesi olarak da Cumhurbaşkanımızın bu konudaki dik duruşu ve politikasını destekliyoruz.
Şimdi, e, Sayın Ademhan, aslında açmak istediğim, konuşmak istediğim bir konu daha var. O da Avrupa ülkeleri bu süreçle birlikte, yani e, Rusların Türkiye'ye daha çok gelmesiyle birlikte e, Türklere vizeyi kolaylaştırabilir mi Avrupa ülkeleri?
Buyurun. Yapacaklardır. Bu e, etki tepkiyi doğuracak ve yapacaklardır. Yani Türkiye'nin artık dünya Türkiye'nin değerini bilmek zorunda. Türkiye eskiden e, ellerini kollarını parmak salladıkları ülke olmaktan çıktı. Bunu hepimiz kabul ettik. Ve şu an Avrupa öyle bir sıkıntı, konuyu başka bir yere çekmek istersek Avrupa doğal gazından dolayı, sıkıntılardan dolayı şu anda Akdeniz'de e, Kuşadası'nda rezervasyonlar ve ev kiralamalar başladı. Yani part-time çalışan ve e, home office çalışan insan çoğu gaz parası ödemek, ödememek için Türkiye'ye e, gelecek ve otelcilerimiz otellerini açık tutsun, büyük bir talep olacak.
Peki. Tabii e, aslında aktardığınız bilgiler çok önemli. Merak edilen çok daha farklı sorular var. İlerleyen günlerde de yine bu soruları da sormaya devam edeceğiz. Çok kısa sizden son bir değerlendirme rica edeceğim Ferhan Bey. Şimdi aslında evet, biz bu gelişmeleri konuşuyoruz ama yine Rusların da Türkiye'ye daha çok gelebilme ihtimalini de konuşuyoruz. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte, bu yaptırımlarla birlikte. Son olarak bahsettiniz. Çok az değerlendirmenizi isteyeceğim bu konuyla ilgili. Türkiye'ye nasıl avantajlar sağlayacak? Çok kısa bir değerlendirme rica edeceğim.
Şimdi Türkiye ciddi avantajlar, tabii Türkiye çok ciddi avantajlar sağlandı. sağlandı. Turizmde mutlu bir yıl yaşıyoruz. Ee, bunun etkisi çok fazla oldu. Ukraynaların kiraladığı ve Rusların kiraladığı. Biz bir de taraf değiliz. Taraf değiliz. Her iki komşu, komşumuza da aynı mesafedeyiz ve her ikisi de ülkemizi doldurdu şu anda. İki, uçak biletleriyle, uçak biletlerinin Türk Hava Yollarımız mutlu bir yıl yaşıyor.
Evet.
Yani gerçekten mutlu bir yıl yaşıyor ee, ve e, buna altın yılını yaşayacak.